Selam millet, nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Allah'a şükür biz iyiyiz. Yaramazlıklar da var. Onlarla ilgili de video yapacağım, merak etmeyin. Daha zamanı var. Hiç vakit bulamadım. Bugün hafta sonu işte bir iki üç saatlik ara buldum. Kendime gittim. Araba aldım. Aldığım arabayı göstereceğim size. Özelliklerinden bahsedeceğim. Arabanın fiyatından bahsedeceğim. Bir iki şöyle bir tur atarız. Ondan sonra da gidişata bakarız. Olur mu? Hadi bakalım. Evet, açılışı yapmıştık zaten. Arabanın yanına geldim. Ee, dediğim gibi ben de para bok. Biliyorsunuz Fransa'daki Türklerde zaten para bok gibi. Ee, iki saatlik üç saatlik aram vardı. Ben de arabayı alayım dedim. Araba çok terlemiş. Arabanın üstünü açıyorum şu anda. Araba bu. B M W doksan üç üç yirmi beş. Dizel. Kız gibi. Cabrio zaten görüyorsunuz. İçinde zaten şimdi size göstereceğim. Fiyatını da söyleyeceğim. Ama tırnaklarınızı kökünden yemek falan filan yok. Kızmak yok. Yanlış anlamak yok. Kıyaslama yapmayın. Ama yapmak isteyen yapabilir. Hadi şimdi arabaya bakalım. Evet arkadaşlar, aldığım araba B M W E doksan üç üç yirmi beş siyah. Ateş ediyor. Kaç modelle aldım ben bu arabayı? Bu araba kaç model? iki bin dokuz model almışım ben bu arabayı. Ondan sonra kilometresi falan filan gayet şey, e, mantıklı. Dediğim gibi cabrio. Üzerinde şu anda kışlık jantlar var ve kışlık lastikler var. Arabanın orijinal halini, on dokuz jantlı halini zaten fotoğrafta da koyarım. Fotoğraf halini size zaten gösteririm, on dokuz jant halini. Şöyle bir etrafını bir döneyim. Yan tarafta da bir tane Seat Leon F R var. Seat Leon F R'ı da Tiphany'ye aldım. Alışverişe giderken kullansın. Arabayı şöyle, plaka nasıl olsa değişecek. Sineklik falan filan da var. Hani Türkiye'de bu arabaları aldığın zaman sineklik pek olmuyor üstünde. Eksepsiyon, hani üzerine ekstradan satılıyor. Para veriyorsunuz. Burada öyle bir şey yok. Burada aldın mı tam alıyorsun. Arkasında B M W yastıkları var. Hani olur da arabada tork olduğu için gaza basınca yapışıyorsun geriye. Hani kafası ağrımasın insanların diye buraya B M W yastıkları da koymuşlar. Olur da çok adrenalin falan filan patlaması yaşarsan, susarsan kola içeceği kola da var. Hazır burada duruyor hepsi. Yan tarafta turuncu yeleği de var. Ee, acil yardım şeyi bu. Hani kusmak isteyen olursa çok yanlamaktan falan. İçi bu şekilde. Arabada rekaro koltuk da var. Direksiyondan vitesimiz de var. Çıt çıt. Fakirin gözü kör olsun. Evet, arabayı şöyle üstün körü bir gösterdim. İçindeki e, opsiyonları da yani çok fazla göstermeme gerek yok. Arabada koltuk ısıtma var, dijital klima var, arkasında sineklik var. Ne bileyim işte e, park sensörü var. E, navigasyon var zaten, burada olmazsa olmaz. Arabada her şey var arkadaşım. Mevzu bu yani. E, Arabanın fiyatı bu arada merak ediyorsunuz kaç paraya aldı falan filan bilmem ne diye. Onu söyleyeceğim. Birazcık daha sabredin. Birkaç tane daha çekirdek çitleyelim. Birazcık daha cips yiyelim. Bir yudum kolamızı içelim. Birazcık çayımızı yudumlayalım. Bir nefes alalım. Onu zaten fiyatını söyleyeceğim. Öyle hemen videoyu atlatmayın. Videoyu izleyelim. Bak o kadar sizin için gidip araba alıyoruz. Arabanın fiyatını tam şimdi söylemeyeceğim ama araba o kadar ucuz ki. Biliyorsunuz bu araba yüz doksan yedi beygir. Şu görmüş olduğunuz kaputun altına artan paramızla yüz doksan altı tane at aldık. Araba şu an tam olarak yüz doksan yedi beygir oldu. Kendi motoruyla beraber. Neyse geyiği bırakalım. Arkadaşlar araba bu. Bu arabanın Fransa'daki piyasasını şöyle söyleyeyim size. on üç bin euro, on beş bin euro. Yeri geliyor kilometresi çok düşük olursa on dokuz bin euroya da kadar çıkabilir. İsteyen ister, satabilir mi bilemem ama en kötü ihtimalle on iki bin on üç bin eurodan aşağı bu arabayı alamazsınız. Ben kaç paraya aldım? Söylemeyeceğim şimdi. Seyretmeye devam edin. Hadi arabanın içine bakalım. Gerçi lanet olsun arabanın üstü açık olduğu için buradan da içine bakabiliyoruz ama kapıyı açalım. Recaro koltuk var demiştim. Burada böyle M teknik detayımız var. Aa, camlar dijital, analog değil. Bütün logoları siyah beyaz yaptık. Mavi beyazdan. Ee, ön böbrekler krom. Türkiye'de zaten bilenler bilir. Çoğu B M W karbon yaparlar, başka şey yaparlar. E, burada fiyatlar uygun olduğu için biz B M W'nin kendi e, yetkili servisinden sipariş verdik. Orijinal siyah. İstiyorsan üzerine tepin, istiyorsan yüz elli dereceli yıka, istiyorsan soğuk suyla yıka. Hiçbir şekilde boyası atmıyor. Kalite olanlardan. Aa, şeyi söylemeyi unutmuşum. <clears throat> Cruise kontrol var. Fransızca ne cruise kontrolü?
Euh, Limitateur de vitesse.
Limitör mü? Limitatör de vites. Ee, gördüğünüz gibi. Araba burada zaten navigasyon falan filan var. Arabaya alana Ray-Ban gözlük veriyorlar. Ondan sonra parfümümüz olmazsa olmaz. Tabii ki burada da cevşenimiz var. Allah kazalardan korusun. Burada da özel otoparkımızın kendi anahtarı var. Uzaktan kumandası. E çünkü bu arabayı alıp da yani dışarıda bırakmak olmaz.
Yani şimdi yani.
Bu araba kabrio, üstü açık. Allah korusun kuş sıçar, yağmur yağar, bir şey olur falan filan. Onun için kapalı otopark şart böyle arabalar için. Neyse çok fazla espri yaptım. İşin özüne gelelim arkadaşlar. Bu araba benim YouTube sayesinde tanımış olduğum e, Cem diye bir arkadaşımın, Hakan diye bir arkadaşın arabası. Yani dıdısının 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 arabası. Deminden beri espri yapıyorum. Ben şu anda bu arabayı alamam. Ama ilerleyen zamanlarda alacağız Allah'ın izniyle. Ha, almak zaten çok zor değil. Ee, daha sonra aracın sahibine de sorarız zaten. Belki suratını seramiklerin, belki suratını göstermeyiz. Belli mi olur? Hani biliyorsunuz yani videolarımızı herkes böyle takip ediyormuş, böyle şikayet ediyorlarmış falan filan. Neyse. Ee, arabanın fiyatını şimdi size söylüyorum. Bu arabanın fiyatı arkadaşlar yedi bin dokuz yüz doksan dokuz euro.
iki bin dokuz model, üç yirmi beş dizel, ee, gırtlak dolu, kazası mazası yok. Sadece sağ ön çamurluğunda bir çizik var. Sağ ön çamurluğundaki çiziği hallettikten sonra arabada hiçbir şey yok. Kaldı ki zaten e, arabanın sahibi bir sürü ekstradan siparişlerini verdi. on dokuz yeni sıfır jantları gelecek, sigortadan jantları değişiyor falan filan. Çok fazla detaya girmeyelim. Yani kız gibi araba arkadaşlar. Hani bunu Türkiye'de almak isteseniz kaç para bilmiyorum. Bilenler varsa aşağı yoruma yazsın. Güncel Türkiye fiyatını. iki bin dokuz model üç yirmi beş dizel arkadaşlar. Yani e, ve gırtlak dolu. Hani yani iki bin dokuz üstü açık falan eyvallah ama dijital kliması yok diye. Bu arabada her şey var. O full opsiyon olarak fiyatları bilenler varsa aşağı yorumlara yazsın. Orada konuşuruz kaç paradır, nedir, ne değildir diye. Ee, ya durum bundan ibaret. Şimdi arabanın dışına çıkayım. Dışındayken de birazcık bir iki çift laf ederim ben. Tamam. Hadi dışarı çıkalım. Araba çok alçak, yaşlandım. Araba kabrio olduğu için zaten bagaj performansı çok fazla beklemeyin arkadaşlar. Ee, ya zaten iki kişilik bir araba. Çok fazla bir eşyan varsa hemen şuraya koyabilirsin. Bunu kaldırırsın. Sinekliğini kaldırırsın. Arkada kimse yoksa buraya koyarsın. Falan filan. Bagaj performansı beklemeyin. Ama hani oldu da bir alışveriş yaptınız. İki tane üç tane poşet var. İşte Louis Vuitton'a gittim, bir yere gittim falan filan. Gucci'ye gittin, alışveriş yaptın. Zaten oralardan çok büyük alışverişler yapamıyorsunuz. Diyelim ki sen buraya kendi eşyalarını falan koydun. Tamam mı? Ama para harcamaktan, dolaşmaktan, işte yanlamaktan, direksiyon ve kontra vermekten, vites atmaktan falan o kadar yorulmuşsun ki. Diyelim ki bagajı kapatmak istiyorsun, tamam mı? Ve bagajı kapatırken şöyle tık diye kramp girdi, tamam mı? Diyelim ki kapanamadı tam olarak. Bak şimdi. Abi Alman yapmış yani. Vakumlu. yedi serilerindeki, B, şey, Mercedes S serilerinde olduğu gibi. Yani gerçekten bu araba gırtlak olduğu için bu arabanın Türkiye fiyatını yazarken gerçekten full opsiyon olanların fiyatını yazın ve hani grey market bakmayın. Hani Türkiye'de Borusan'dayken, yani Borusan ikinci elini Kosifler'den almak istersen kaç para? Gidip de Florya'daki, Bak Bakırköy'deki herhangi bir galeriden Ö T V'si patlamış, vergisi yatırılmamış arabaların fiyatlarını yazmayın arkadaşlar. Çünkü bu araba B M W çıkışlı. Her şey orijinal. Bu arabanın ikinci sahibi de Hakan arkadaşımız bu arada. Hani şimdi istisna kaydı bozmaz ama genel olarak Türkiye'de kabrio arabaların üzerinden bir on kişi geçmiş oluyor. on beş kişi geçmiş oluyor. Herkes o arabanın ekmeğini yemiş oluyor. Şimdi abimiz bu arabayı almış ve kullanmış. Arkasından da Hakan kardeşimiz almış. Bu arabanın ikinci sahibi. Zaten onun için. Şimdi bu arabanın size kilometresini söyleyeceğim ama dumur olmayın. Bu araba arkadaşlar iki yüz on beş bin kilometrede. Şimdi gözünüzde şunu getirin. Üstü açık bir arabam var Türkiye'de. Ee, iki bin dokuz model. on yaşında bir arabam var. iki yüz yirmi bin kilometrede. Üstü açık ve siyah. Şimdi Türkiye'de olsa, Türkiye şartlarında bu arabanın koltukları ne durumda olurdu? Normal şartlarda. Mahvolmuş olurdu. Millet almış gazlıyor ya. Şöyle koltuğu gösterelim lütfen.
Yok yani döşemelerin durumu gerçekten çok güzel. Hani adam akıllı bir sıkıntı yok.
Mükemmel. Direksiyon.
Direksiyon, direksiyon falan her şey çok iyi. Bakayım kapıyı da kapatalım. Kapısı kapanıyor mu?
Aa, kapanmıyor.
Kapısı kapanan B M W yapmışlar.
Aa, mükemmel.
Ya durum bundan ibaret arkadaşlar. Ee, biraz önce söylemiş olduğum gibi normal şartlarda on dokuz jantlar var. Çünkü Hakan arkadaşımız da bizim kafalarda. Hani yani araba, böyle bir araba biniyorsam araba tam olarak eksiksiz olmalı kafasında. İşte e, arkadan itişli olduğu için bizim bulunduğumuz yerlerde kış birazcık çetin geçiyor. Çok fazla kar ve buzlanma oluyor. İstediğin kadar çivili lastik koy ya, bir de üç yirmi beş tork falan filan da var şimdi. Yani ya sabah. Ne, onun için kış lastiğini koymuş. Normal şartlarda on dokuz lastiği var dediğim gibi. Ha, yarın öbür gün e, on dokuz jantlar geldiği zaman başka arabalarla falan bir buluşma yaptığımızda onunla da şöyle güzel bir şov yaparız. Çünkü o arkadaşımız on dokuz jantı aldıktan sonra bir ıslatacak. Ama ıslatırken duman çıkıyor. Bu on dokuz jantlarda öyle bir olay var. Durum bundan ibaret. Ee, bu arabayı arkadaşımız çok uygun fiyata aldı. Uygun fiyata almasının sebebi de adam ölücülük yapmadı. Gitti mezarın altından bu arabayı çıkartmadı. Toprağa da kazıp bu arabayı defini bulmuş gibi bulmadı. Araştırmasını yaptı. dört yüz kilometre yol gitti, iki yüz kilometre yol gitti. Pazarlığını yaptı, arabayı aldı. Arabayı aldığı yer Almanya. Anlatabildim mi? Almanya'da da alsam bu arabanın normal fiyatları bildiğim kadarıyla on bin, on iki bin euro civarında falan gidiyor. Ki Antatyen değil mi? Hani full her şey var. Bütün karnesi, şu zamanda şu bakımı yapılmış, ah şu civatası değişmiş. Her şeyi var.
Her şey B M W'de yapılmış.
Aynen öyle. Çünkü ilk sahibinden demiştik ya, ilk sahibi de bildiğim yaşlı bir adam değil mi?
Aynen öyle.
İlk sahibi de yaşlı bir adam. Otomatikman da bulunmaz Hint kumaşının araba bulmuş hali işte. Bulunmaz B M W kumaşı. İğrenç bir espri yapmış oldum.
İşte bu.
Arabada, arabada Angel Eye da var. Aa, dediğim gibi şu parçayı sipariş verdi. Böbrek diyorlar. Böbrekleri sipariş verdi. Piyano bilek mi mat mı? Piyano bilek söyledi onda. Parlak siyah. Arabanın tek e, mavili olan B M W logosu motor kapağının altında. Yani burası zaten çok fazla gözükmediği için burası mavi beyaz. B M W'den anlayan arkadaşlar varsa hemen bir kameralı bir şey göstereceğim. Türkiye'de fix bir mevzu vardır B M W'ye bakarken. Tüfek sacında bir şey var mı? Davlumbazın orasında bir şey var mı? Çamurunda bir şey var mı? Alın arkadaşlar arabaya bakın. Arabada sökülmeymiş, takılmaymış, yan sanayi parçaymış, bokmuş, püsürmüş hiçbir şey yok arkadaşlar. Araba gayet düzgün bir kondisyonda. Tabii bunlar tasvip ettiğimiz hareketler değil. Yani boştayken dizel bir arabaya basmak pek tasvip ettiğimiz bir hareket değil.
Sıcak.
Ama tabii araba kullanıldı. iki yüz elli kilometre falan yol yaptı arkadaş. Ee, bir de e, şöyle bir detay daha vereceğim. Sarı yelekler falan her tarafta dışarıda, mazot fiyatları, benzin fiyatları falan eyvallah. Tarımla uğraşan insanlar için çok önemli. Hani e, en ufak bir fiyat yükselişinde onların da kârı falan düşüyor. Ancak Kazanmış olduğum para ve o paranın alım gücüyle beraber olaya genel olarak baktığınız zaman, bir de maalesef yani Türkiye'yle kıyasladığımız zaman, yani amaç kıyaslamak değil ama benzin fiyatları ve alım gücü arasında çok ciddi uçurumlar var. Şimdi bu arkadaşta o kadar az para var ki yani e, ve onun almış olduğu benzin ve mazot o kadar pahalı ki bu arkadaş iki buçuk ayda dokuz bin kilometre yol yapmış bu arabayla. Yani dokuz bin kilometre dediğinizde hani bak ortalama söyleyeceğim, gazlama mazlama falan filan değil, ona sormadım şu anda. Nereden baksan on beş on altı tane full depo benzin gibi bir şey olabilir bu.
yirmi iki.
yirmi iki defa full depo mazot almış. Bu arabanın ben size söyleyeyim e, deposu da yetmiş litre falan civarı vardır.
Demek ki full harcamış.
yetmiş beş belki seksen bile olabilir.
yetmiş mi yetmiş beş mi ikisinden biri.
yetmiş yetmiş ya altmış olsun ya. altmış çarpı bir virgül elli beş totalden aldığını düşün. İlla total e, Excellium'dan ya da ne bileyim Excellent'tan bir yerden almak zorunda değil. E, ya burada Avrupa'da ya da yurt dışında bazı şeylere sahip olmak gerçekten kolay ve sahip olmuş olduğun arabaya bas lan bas. Basmadı. O bir tane E otuz altı kompakt geçti. Herhalde o da şey arabası. Cup Edition tarzı bir şey. Ee, burada arabaya sahip olmak o kadar basit ki gerçekten herkes arabaya sahip olabiliyor ve kullanabiliyor, yürütebiliyor. Böyle espriyle karışık bir video yapmış olduk arkadaşlar. İnşallah hani canınız sıkılmamıştır. Bu videoyu e, çekmemde e, vesile olan Cem kardeşime çok teşekkür ediyorum. O da bugün çok yoruldu. Kursa da gitti. Cem Tufan arkadaşlar.
Salut.
Bu da Hakan, aracımızın sahibi. İkisi de gencecik insanlar. Hakan burada doğma büyüme. Cem işte YouTube vasıtasıyla tanışmıştık. Sen geleli yedi ay?
beş ay.
beş ay, beş ay oldu.
Cinq mois.
Cinq mois. Bugün kurstan geldi çünkü. O fine Alacı Sas'tan geldi, kurstan geldi. Cinq mois. Ee, durumundan ibaret. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Hakan kardeşimiz bize daha farklı. Hakan'la beraber Cem kardeşimiz bize başka arkadaşlarına getirecekler. Ee, hani Mercedes A serisi var bir tane. Porsche Cayenne S var. Benzinli beş yüz beygir. Bir tane de E kırk altı M üç var. Bir de galiba E otuz dokuz M beş.
E altmış.
E altmış M beş, özür dilerim.
Bir de M altı.
E altmış M beş var. Lanet olsun. on silindir.
Belki de bir C altmış üç Black Series olabilir.
C altmış C A M G.
Black Series ama.
Duydunuz değil mi? Bunların hepsini yapacağız inşallah yavaş yavaş. Önemli olan
Ama pist arabası o.
Takip edin.
Belki getiremez.
Beğenin videolarımızı.
Get getirirse tamamdır.
pist arası. Evet, bunları görebilmeniz için destek verin.
Evet. Takip etmemiz lazım, beğenmemiz lazım. Mutlaka.
Evet, abone olmamız lazım. Videoları da paylaşmamız lazım.
Ama paylaşmayı unutmayın.
Evet, videoyu paylaşmayı unutmayın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ee, her zamanki gibi hareketimizi yapalım. Kolum çok ağrıdı. Kamerayı almadım. Telefonla çekiyorum. Hep beraber yapıyoruz.
A bientôt.
Aa, a bientôt.
A bientôt.
<laughs>